Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize selamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle neredeyiz? Groms'a atladık. Tabi atlayamadık. Bakalım nasıl olacak oyunumuz. İzleyip göreceğiz. Buraya da yanlışlıkla atladım. Yanlışlıkla bastım, o yüzden öyle oldu. Ben de dedim bari buraya atlayayım. Yani düzgün bir silah çıkarsa tabi bizim için çok mükemmel olacak. Hemen arkadaşlar şuradan lootumuzu yapalım. Hemen gidelim. Ama çok seri adam ölüyor ha. Ha, bizim adamlar gençlere bakın. Daha yine oyundayken konuşmuştuk. Sesim geliyor ama.
Geliyor geliyor.
Şu an videodasınız.
Gerizekalı 3 numara nerede biliyor musun?
He. Benim ismim Kadir.
Kadir, ben video attığımda videonun altına kullanıcı ismini yaz ya da ID'ni yaz. Tamam mı?
Tamam.
Beraber oynayalım yine.
Tamam abi.
Tamam. Şimdi ayrılalım istersen. Videonun sonunda eğer şey yaparsan, eğer ölmezseniz.
Tamam.
Tamam.
Şurada buggy var abi.
Tamam Kadir. Tamam, siz binin ya, siz binin gidin. Hadi, hadi görüşürüz, bay bay.
İşaretini göremiyorum.
Bay bay abi.
Evet arkadaşlar, uçaktayken konuşmuştuk. Eğer videonun sonunda şey yaparlarsa, ölmeden gelirlerse.
Arkadaşlar da abonemiz yok tabi. Direkt çıkmıyor. Millet bilmiyor direkt. <clears throat> İnşallah bakalım. İleride büyük böyle kardeşlerimizle birlikte oyun oynayabiliriz. Hemen şuradan. Onun arkadaşlar bir orada. Nereden sıktığını görebilirsin. Hemen Mahmut'u da bir indirelim. İnşallah indirebiliriz tabii. Mahmut. Mahmut. Mahmut.
M24'ünü alayım. At 3x'i, at bunu, at bunu da, at 3x'i, at bunu. Şunu at, şey aldık. Bas. Büyük ihtimalle onlar da kaldılar herhalde sonra. Tavlu insan götümüzü koruyor tava. Abi niye ben yanlış yere alıyorum? Büyük ihtimal çatısına çıkacağım. Nerede şu tarafta bir yerde sıkıyorlar. Allah. Aham. Büyük ihtimal bizim arkadaşlar kaldı sonra. İnşallah onlar kalmıştır. Ben sen ne yapıyordun drone'un başında ya? AVM'si varmış. Ben de drop kovalasam benim de AVM'm olurdu abi.
Nerede kalmışlar? Kadir. Ne yaptınız?
Efendim abi.
Ha, iyi.
Abi dayanabildiğimiz kadar dayandık. Evet HAYZEEX. Sen şurada benim hayatımı kurtardın ha.
Ya baktı, bana baktı zaten direkt adam. Evet, ne yapıyoruz?
Eyvallah.
Ya kasıyorsan öldür.
Altın, siz kaçsınız?
Hey, bir şey kasıyorsan bizi öldür.
Sizin rankınız kaç?
Benim rankım altın 3 galiba. Altın 2 pardon.
Ben de altınım.
Benim platin 4 abi.
Tavalaşalım isterseniz. Tava var.
Tamam yok benim.
Tamam.
Tamam siz.
İsteyen varsa. Hadi başla. Tamam. Al sen tavayı sen al.
Allah baydı. Al Eren. Gel. Güzel seni alabilir.
Gel lan buraya. Eren. <laughs> Abi böyle oldu bu oyunda. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Kadir, yorumlara sen ID'ni yaz, oynayalım birlikte. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.